İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün söz sanayicilerimizle ihracat ana planı konuşmaya devam ediyoruz. Stratejik bir diğer sektör gıda sektörüne vereceğiz sözü. Peki siz incelediğinizde yeterli buldunuz mu? Çok başlıklar var, belirlenen sektörler var, farklı yeni pazarlar var. Diğer cephede ticaretin özellikle ihracatın daha çok e-ticarete dönmesi, bu konuda yapılan işte gümrüklerden bütün e-belgelere dönüşüm, dijitalleşme daha bir miktar daha ön plana çıkmış. Biraz daha hani gümrüklerde çok yaşanan bu sorunları teknolojiyle giderilmeye çalışıldığını görüyoruz. Ne dersiniz?
Evet, yani bana kalırsa hani son 3-4 yıldan beri hakikaten hem gümrüklerde olsun hem işte ihracat işlemlerinde olsun hakikaten bazı kolaylıklar sağlanıyor. Bunlar doğru. Fakat işte bunları biraz daha geliştirmemiz lazım. Yani bunları biraz daha operasyon alanlarına yansıtmamız lazım. Operasyon alanları dediğimiz limanlarımız. İşte biraz önce sizinle de konuştuk. Özel bazı ürünlerde hakikaten serbest bölgelerin yaratılması lazım. Bunun çeşitli örnekleri var. Belirli bazı ürünler seçilebilir. Yani mutlak üstünlük sağladığımız ürünler seçilip bunların üzerine yoğunlaşırsak hem buradaki birim ihracat yaptığımız ürünlerin fiyatını artırmış oluruz, hem de o konuda ihtisaslaşmış ve uzmanlaşmış oluruz. Şimdi geriye dönüp baktığımızda bugün 1.6 dolarlardan 1.1 dolarlara kadar geriye geldik. Yani kilogram başına Türkiye'nin ihracatı. Bu rakamlar bizim gibi gelişmekte olan ülkelerle kıyasladığımızda düşük rakamlar. Yani bugün Güney Kore ile işte Hindistan'la işte Malezya ile baktığımız zaman hakikaten düşük rakamlar. Belki burada işte bilgi teknolojilerini biraz az kullanmamız etkili olabilir ama genel itibariyle de bizim coğrafi konumumuzun ne kadar önemli olduğunu eğer farkına varırsak hem Avrupa'ya yakınlığımız hem diğer ülkelere yakınlığımız hem kendi bizim iş yapan tüccarımızın, esnafımızın iş yapma kabiliyeti, esnekliği, bütün bunları üst üste koyarsak aslında bizim şu an bulunduğumuz noktadan çok daha iyi bir noktada olmamız lazım. Dediğim gibi bazı limanlarda, bazı ürünlerde özel gümrük sahaları, özel serbest bölgeler yaratabilirsek ve bunlara bölgesel anlamda yani o bölgelere yönelik bazı teşvikler sağlarsak ve bunu da küçük ve orta ölçekli işletmelerin de bunlara katılımını sağlarsak hakikaten piyasa küçük ve orta ölçekli işletmelerin organizasyon yapısını değiştirecektir.
Evet.
Bugün bence yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Sadece büyük ölçekli sanayi ekonomisinin en büyük olduğu büyük ölçekli firmalara bazı teşvikler, bazı yatırımları verirseniz küçük ve orta ölçekli işletmelerle arasında uçurumu çok açarsınız. Ve zaten bu verimlilikte de çok ortaya çıkıyor. Bugün küçük ve orta ölçekli işletmelerle büyük işletme arasındaki verimlilik arasındaki fark %60'a kadar çıkmış durumda. Bunları biraz arayı düşürmemiz lazım. %20'lere, %30'lara çekmemiz lazım. Bu da işte insan gücüyle, insan kalitesiyle, kalifiye elemanla bunları yetiştirmekle olacak. Yani bugün biz hala, bugün Avrupa ortalaması işsizlik ki Yunanistan gibi işte çok ciddi sıkıntılar yaşayan, İtalya gibi, işte Fransa gibi içeride ciddi sıkıntılar yaşayan ülkeler olmasına rağmen bugün işsizlik oranı ortalaması Avrupa Birliği'nde %7,5. Biz hala burada 13-14'lerden konuşuyoruz ve %25'e yakın bugün ne okuyan ne de iş yapan insan topluluğumuz var. Yani bu ne demek? Her 4 kişiden bir kişi hiçbir şey yapmıyor şu an. Ne okuyor ne çalışıyor.
Evet.
Yani bunları biraz temelde aslında iyi analiz edip bunların üzerine gidersek bence önemli olan önümüzdeki süreci işte biraz önce de söylediği gibi yani belki 2023 daha kısa bir vade olur ama en azından 2053, 2063 neyse yani önümüzdeki 30-40 yılımızı planlamamız lazım artık.
Çok doğru.
Çünkü bir 20-30 yılı biraz kaçırdık gibi duruyor. Bari önümüzdeki süreci iyi değerlendirebilirsek bir de dediğim gibi tam stratejik nokta vuruşu yapmamız lazım. Yani bazı sektörlerde hakikaten mesela gıda da bunlardan birisi. Biz çoğu zaman bunu konuşuyoruz. Biz gıdada kendi ülkemizin pozisyonu net ihracatçı pozisyondan şu an neredeyse net ithalatçı pozisyona geldik. Bunları iyi analiz edip, iyi araştırıp nerede sıkıntılar var, nerede çözülmesi gereken problemler var onu görmemiz lazım. İşte bu hep aynı şeyi söylüyorum. Yani şu tarım kredi kooperatiflerini hakikaten iyi kullanmamız lazım. Çok ufak yerleşim yerlerine bile bunların kurulup bir çiftçimizi iyi yönlendirilmesi lazım, iyi anlatılması lazım. Yani birileri bu üretimden kaçmakla biz hiçbir ülkede bir katkı sağlayamayız gıdada ve tamamıyla da net ithalatçı pozisyona geliriz. Bugün mercimek olsun, nohut olsun, fasulye olsun biz bunları ithal ediyor isek kimse kusura bakmasın da bu bizim temel sorunumuz yani. Bu bizim insanımızın sorunu yani. Burada demek ki bir yerlerde bir hata yaptık. Ha ben burada üreticileri de çok fazla yani zaten suçlamıyorum da işte bu mazot fiyatları, işte gübre fiyatları yani temelde bunların hepsi bir ekonomik veriye dayanıyor. Genel anlamda biz insan olarak, halkımız olarak çalışma tempomuzu, işte bir bireysel planlarımızı, bir outline'ımızı önümüze koyup hareket edebilirsek ben bizim insanımız çalışkandır, yapar yani. Bunların üzerinden gelebileceğine inanıyorum. Sadece bunların iyi bir şekilde organize edilip bir bütün oluşturmak lazım. Yani parça parça işte bir yerde sadece bir bölgede bir şey yapılmış, diğer yani bunları bir komple bir araya gelip iyi bir şekilde analiz edip ve sorunlarla yüzleşip yani bu sorunları halının altına süpürmenin bir kimseye faydası yok. Yani dolayısıyla da bunları ortaya çıkartıp onun çözümüne yönelik bence nokta vuruş yapmamız lazım.
Peki bundan hemen şu soruyu da sormak istiyorum. Sanayi üretiminde toparlanma bekliyor musunuz? Ne zaman? En son Haziran rakamlarına baktığımızda %3.9'luk bir daralma, yıl bazlı ise %3.7'lik bir daralma vardı.
7. Evet, evet.
Sanayide toparlanma nasıl ve ne zaman? Bu yılın son çeyreğinde görür müyüz?
Evet, yani ben hep onu söylüyorum. Son çeyreğinde görebiliriz. Şu anki rakamlar hani gördüğümüz kadarıyla hem döviz kurlarında hem enflasyonda faiz oranları da biraz gevşedi açık konuşmak gerekirse. Yani şu an kamu bankalarında 18-19'lar civarında kredi kullanılabiliyor. Tabii bunların çok çok daha aşağıya gelmesi lazım bir rekabetçi piyasada var olabilmeniz için ama en azından hani 30'ları 35'leri konuştuğumuz ortamda bunlar olumlu gelişmeler.
Okul sezonunun açılması bizim için bir fayda sağlayacaktır. Bir de bu Avrupa'daki bu Brexit süreci, işte bu Çin, Amerika, bunları bizim iyi değerlendirmemiz lazım. Buradan ne yapacağımızın şu andan bunun planının hazır olması lazım. Yani çünkü bu insanlar buradan çıkacak. Avrupa'dan çıkacak, bir pazar boşluğu yaratacak ve buna çoğu ülke şu an inanılmaz derecede iyi hazırlanıyor. Ve buradaki eksiklerin iyi belirlenip, iyi bir şekilde analiz edilip gerekirse Londra'ya, İngiltere'ye çok ciddi bir yatırım yapıp orada ticaret merkezlerini arttırmamız lazım. Çünkü İngiltere çok ciddi büyük bir pazar. Yani onu bence artıya çevirmemiz önümüzdeki dönemde bize pozitif katkı sağlayacaktır.
Evet, Türkiye'nin özellikle bu noktalarda ticaret merkezlerinin sektörel anlamda artırıyor olması lazım. Bildiğim kadarıyla seramik kısmında bir ticaret ofisimiz var.
Var.
Ancak diğer sektörler açısından henüz yok bildiğim kadarıyla kurulmuş.
Öyle.
Siz ne dersiniz Haluk Bey? Sanayi kısmına baktığımızda evet yatırımlar çok zayıf dediniz. Özellikle bir kimya sektöründeki yatırımın ilk atılması ve sonucunun alınması minimum 4 yıl kadar gerçekleşiyor dediniz ama yarattığı değer dönüşü çok daha farklı.
Tabii.
Gerek sağladığı iş gücünden gerekse üretimde birim başına kadar baktığımızda siz sanayi üretiminde toparlanmayı bekliyor musunuz bu yılın son çeyreğinde?
Aynen. Şimdi efendim Türkiye'deki kimya sektörünün bu yıl içinde toparlanması çok mümkün gözükmüyor. Onu da alt kırılımlarına göre bakmak lazım. Plastik ve kauçukta ciddi bir küçülme oldu ilk 6 ayda. %20'ler civarında. İlaç sektörü keza az da olsa daraldı. Ve şeye baktığınız zaman yapı kimyasalları kısmında inşaata bağlı çok büyük çapta bir daralma var. Yani %35-40'lar civarında bir daralma var.
Evet, inşaat sektörü de dün gördüğümüzde hakikaten
İnşaatla bağlantılı ham
12.7.
%12,5'luk bir daralma vardı.
maddelerde çok daha fazla büyük bir daralma yaşanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sektörün tamamını bütüncül olarak baktığınız zaman toparlamak çok kolay değil. Bir süreç alacak. Onun dışında bizi kimya çok fazla sektörde kullanılan bir ham madde kaynağı. Mesela otomotiv yılın ilk 6 ayında %6.8 küçüldü. Halbuki otomotivde otomobil boyaları var, başka bir sürü katkılar var, plastikler var, tekstiller var.
Doğru. Kauçuk var, plastik.
Tekstil de aynı zamanda biraz daralıyor ve maalesef mesela Avrupa Birliği'ndeki otomotivdeki daralmada son yıla baktığınız zaman %3.7'ye ulaştı. Yani en yüksek çapta daralan sektör otomotiv ve Avrupa'da tekstil de daraldı yine aynı şekilde. Yani ve kimya sektörü bu her iki sektörde ham madde veren bir sektör.
Hı hı.
Dolayısıyla çok kolay olmayacak. Ancak bunu bir şekilde ihracata yönlendirmek mümkün. Bu yeni Ticaret Bakanlığı planında da bu hissediliyor. Bir takım Planların içinde ilgili bakanlıklarla olan yeni düzenlemeler, serbest bölgeler, bir takım şeyler hepsi planlanıyor. Ama bizim için önemli olan iki tane şey var. Birincisi biz bir kümelenme yapmış olsaydık %12 civarında o bölgede bulunan tüm sanayiciler verimlilikten faydalanacaktı. Yani ortak sular, ortak itfaiye, ortak restoranlar, ortak Ar-Ge merkezleri, ortak elektrik, ortak atık su.
Bir ekosistem oluşturulacak. Ama bunu yıllardır konuşuyoruz hani, değil mi?
Ekosistem olacak. Evet, 2014'ten beri konuşuyoruz. Çok yoğun bir şekilde konuşuyoruz.
Evet, ben de yani bir yıl içerisinde birkaç kere özellikle sanayicilerden gelen talep bu yöndedir.
Aynen öyle. Aynen.
Yani yıllar öncesinde bu Kütahya, Afyon kısmında seramik, cam için yapıldı.
Evet, doğru. Çok doğru.
Nasıl süreç devam ediyor bilmiyorum ama ondan sonra birçok sektör talep etti ancak atılan bir adım yok.
Yok, aynen böyle. Halbuki bu %12'lik havaya uçan bir para ve inanın sanayiciler bu %12'yi kazanmıyor bile. Avrupa'daki kimya sanayi ve Çin'dekine baktığınız zaman, Singapur'a baktığınız zaman hepsi bu şekilde büyüdü. O %12'ler hepsi <clears throat> kar kaldı ve bunlar rekabetçiliğe yansıdı. Şimdi bugün Çin'de dev petrokimya tesisleri yapılıyor ve son 10 yılda petrokimya piyasasına 300 milyon tondan fazla ham madde girişi oldu. Ana kimyasallarda, etilen, propilen gibi. Ve çok da büyük bir kullanım alanı var. Ve bunları orada daha ucuz üretenler, daha verimli üretenler her tarafa ihracat yapıyorlar ve fiyat avantajları da olduğu için ne kadar koruma duvarından karşılaşsalar bile fazla etkilenmeden ihracatlarını yapıyorlar. Dolayısıyla bütün bunları aşmak için sanayinin tüm sektörler için planlı bir şekilde gelişiminin master planlarının yapılması lazım ve kümelenmeler kurulması lazım. Şunu da ilave edeyim. Dünya kimya sanayi her yıl ciddi bir oranda %3-4 minimum büyüyor. Ve SEFIC'in yaptığı, Avrupa Birliği Kimya Sanayicileri Federasyonu yaptığı bir 100 yılın ortası projesi var. Bu projenin önemli notlarından bir tanesi de 2050 yılına kadar kimya sanayinin, dünya kimya sanayinin 30 yıllık süreçte iki ayrı 15 yıllık dönemlerde %300 oranında büyüyeceğini öngörüyor. Çünkü toplumda kimyanın kullanımı her geçen gün artıyor. Ve bunları, bu kimyayı sürdürülebilir, döngüsel ekonomi, mevzuatlara uygun şekilde de gelişimini teşvik ediyor. Türkiye'nin de bundan bir şekilde pay alması lazım. Yani bu Türkiye için 50 milyar dolarlık bir yatırım çekme fırsatı olabilir. Mesela Afrika ile Hindistan yeni gelişim alanları. Dolayısıyla Türkiye bunun için bu altyapılarını da yapması lazım. Örneğin bugün Volkswagen Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de bir hazır bir yer olsaydı her şey çok daha hızlı ve kolay olurdu. Bunun gibi yani yabancı yatırımcı geldiği zaman beklemiyor. Yer varsa geliyor, uygunsa geliyor ve gidiyor. Bir sürü de altyapının güçlü yanlarına bakıyor. Bu şekilde bir gelişme olması lazım kesinlikle.
Bunun dışında da özel kimyasallar çok daha değerli, daha pahalı, daha nitelikli, Ar-Ge ve inovasyonla desteklenebiliyor. Türkiye'nin şartlarına, genç nüfusa göre de çok daha hızlı gelişebilecek düzeyde. Maalesef kimyada dünyada 26. durumdayız. Kimyasallar ve ilaç olarak baktığın zaman 26. durumdayız. Halbuki dünyanın 17. büyük ekonomisiyiz. Yani burada da bir çelişki oluyor. Burada da yapılması gereken çok fazla şeyler var.
Peki makine motor sektöründe sanayi kısmına bakalım mı biraz da? İmalat sanayi endeksinde %4.2'lik bir azalış olmuştu sanayi üretiminde.
Evet. Evet.
Peki makine motorda neydi tablo?
Yani daralma devam ediyor ancak bizim de biraz önce söylendiği gibi 3. ve 4. çeyreğe doğru bir toparlanma sürecine doğru gittiğimizi görüyoruz. En azından 3. çeyrek sonuçlarını yine daralmayla belki tamamlasak da bu azalarak devam edecektir ve umarım 4. çeyrekte sonuç pozitife dönecektir. Bizim beklentimiz bu yönde.
Peki iş gücüne destek nasıl olabilecek misiniz? Çünkü iş gücü dediğimizde hakikaten genç nüfusu işsizliği %23'lere dayanmış durumda.
Aynen öyle. Yani ülkemiz açısından en üzücü istatistik bu olsa gerek. Açıkçası yatırımların bu şekilde devam ettiği ve artmasını da çok beklemediğimiz bir dönemde iş gücü anlamında da çok büyük bir iyileşme beklemiyorum. Ama özellikle genç iş gücü tarafında eğer bir iyileşme bekliyorsak bunu zaten çeyrekler olarak değil yıllar bazında çok ciddi master planlarla konuşmamız gerekiyor. Hani çok büyük bir potansiyelimiz var. Gerçekten genç nüfusumuz Avrupa'ya göre, dünya ortalamasına göre üstündeyiz. Ama bu potansiyelimizi iyi değerlendiremiyoruz. Bu potansiyeli de tabii ki de iyi değerlendirmenin birinci koşulu bu nüfusu doğru bir şekilde yönlendirmemiz, iyi bir şekilde eğitmemizden geçiyor. Ama bununla ilgili bir plan maalesef göremiyoruz. Bu aynı şekilde ihracat ana planında da ben beklerdim ki bu planı Ticaret Bakanlığı tek başına değil, Eğitim Bakanlığı ile bir tarafında Eğitim Bakanı, bir tarafında Sanayi Bakanı bir üçlü şekilde gerçekten uzun vadeli bir plan açıklansaydı ve bu hedefler konurken biraz önce de söyledim, hedef koymak çok güzel ama hedefe gideceğimiz yolu çizmedikten sonra hedefin de pek bir anlamı yok.
Peki sektör olarak siz ne kadarlık bir ihracat geliriyle kapamayı düşünüyorsunuz Ersin Bey?
Tam olarak rakam şu an <laughs> vermem.
Geçtiğimiz yıla göre bir büyüme var mı?
Geçtiğimiz yıla göre bir büyüme var. Ama bu büyümenin oranı ortalamanın altında kalacaktır.
Peki kimyada ne kadarlık bir gelir hedefiyle kapayacak?
Efendim 18,5 milyar dolar civarında bir büyüme tahmin ediyoruz TÜİK ölçülerine göre. Yaklaşık bu geçen sene 17,4'tü. Yaklaşık %5 civarında bir büyüme tahmin ediyoruz.
Peki gıda tarafını nasıl görüyorsunuz? Özellikle gıdada ihracat beklentiniz nedir İlker Bey?
Yani önümüzdeki dönemde Özellikle ürünlerimizde, yani bu yaş ve sebze ve meyvede hava koşulları beklendiği gibi giderse, işte bu petrol fiyatları çok fazla yüklenir, navlun fiyatlarını çok fazla arttırmazsa önümüzdeki dönemde, yani Ekim, Kasım, Aralık ve bu son kaldığımız 6 ayda bence yukarı yönlü bir pozitif ivme olacaktır. Çünkü pazarlarda da genel olarak baktığımızda, yurt dışı pazarlarına da baktığımızda Türkiye burada avantajlı konumdadır. Hem kurlardaki bazı gelişmeler piyasalardaki fiyatları belli bir dengeye oturtturdu piyasa rekabeti açısından, hem de biraz önce bahsettiğim gibi finansman maliyetlerinde bir azalma, bunların hepsi olumlu yansıyacaktır. Önümüzdeki 5-6 ayı ben yani gıda alanında, tarım ürünleri alanında eğer çok ciddi bir hava koşuluyla ilgili bir sıkıntı yaşanmazsa artı bir pozisyonda kapanacak diye bekliyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Özellikle gıdada, tarım politikalarında nasıl bir orta ve uzun vadeli bir strateji izlenmeli? Siz zaten kısa da söylediniz. Tarım kooperatifleri yeniden canlandırılmalı.
Evet.
En küçük beldelere kadar indirgenip çiftçinin bu yönde desteklenmesi lazım. Çünkü her üretimden kaçan çiftçi bize özellikle yurt dışına bağımlılığı arttıran bir döngünün içerisine sokuyor dediniz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla gerek kur fiyatlarındaki artış, gerek emtia fiyatlarındaki artış, gerek ara mal girdisi, işte gübresinden mazotuna, hepsindeki artış bir üreticide enflasyon maliyeti olarak da karşımıza geliyor dediniz.
Evet.
Peki burada en azından bir üç başlık vermek gerekirse nasıl bir strateji konmalı?
Evet.
Çünkü yıllardır konuşuyoruz, Türkiye'nin en önemli sektörlerinden biri ve en belki de stratejik bir sektör.
Evet.
Çünkü bir ülkenin gıda, yani gıda güvenliğinde dışa bağımlı olmayı ben kabul edemiyorum yani.
Evet. Doğru, doğru. Evet, yani hep söylüyoruz. Aslında tabii bazı olumlu gelişmeler de var. Özellikle bu daha önceki programlarda da bahsettim. Mesela bu lisanslı depoculuk sistemi. Bu uluslararası piyasalarda hakikaten çok uzun yıllardan beri işleyen bir sistem. Bu çiftçinin de, üreticinin de, tüketicinin de güvenli gıda sağlamasını neden oluyor. Lisanslı depoculuk nedir? Bugün siz bir çiftçisiniz, bir ürün üretiyorsunuz ve bunun standartizasyonunu bilemiyorsunuz. Bunu lisanslı depoculuk yapan firmalara götürdüğünüz zaman ürünün standartizasyonunu çıkartıyor. İşte içerisinde ne kadar nemi var, işte ne kadar yararlı şeyi var, bütün rakamlarını çıkartıp ona göre bir depolama sistemi yapıyor ve size belli bir oranda bunun karşına bir kağıt veriyor. Ve bu kağıdı da aynı zamanda işte vadeli işlemler piyasasında, ikinci piyasada da alıp satabiliyorsunuz. Yani siz mala paraya sıkıştınız. Hani bu bir bakıma da çiftçinin finansman sorununu da çözen bir sisteme yönelik bir uygulama. Ama aynı zamanda da üreticiyi dışarıdaki fiyat gelişmelerine, fiyat dalgalanmalarına karşı koruyan bir sistem. Burada şimdi Şeyi iyi okumak lazım. Tarım ürünü dediğiniz zaman bunların hepsi biraz önceki ürünler gibi emtiadır. Yani bunların günlük arz ve talebe göre fiyatları belirlenir. Yurt dışındaki herhangi bir hava koşulları, yurt dışındaki işte veya dünya piyasalarındaki bir navlun fiyatları, dünya piyasalarındaki herhangi bir limandaki yanlış operasyonlar, işte bugün mesela Sudan'da, bugün yağlı tohumlar dediğimiz zaman Sudan'dan çok ciddi anlamda mal geliyordu Türkiye'ye. Özellikle mesela Susam'da. Bu son darbeden sonra mesela çok ciddi sıkıntılar var. Limanda birikmeler var. Bugün Nijerya'da, bugün işte çeşitli limanlarda, ara limanlarda çok bazı sıkıntılar var. Tabii bunların iyi analiz edilmesi lazım. Bir de tabii ithalatımızdaki azalma, şimdi tabii ki ithalat her zaman da negatif çıkması çok olumlu bir gelişme olarak yorumlanmamalı. Çünkü şöyle, burada çoğu üründe evet ara malı kullanıyoruz.
Ben yorumlamıyorum.
Yani dolayısıyla da bu ara mallarının burada zamanında gelmesi ve bunların ürün şekline getirilip iyi bir şekilde hazırlanıp ihracata hazırlanması bir süreç.
Evet.
Dolayısıyla da yani bunların iyi analiz edilmesi lazım. Yani aktarma limanlarında mesela son 5-6 aydır iç talepteki düşüklükten dolayı mallarımızda çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Yani bugün Temmuz, Ağustos'ta gelmesi beklenen mallar mesela önümüzdeki 2-3 aya gemilerde sarkmalar yaşanıyor. Bu bizim ara malına ulaşmamızı engelliyor. Bu sefer de bizim mesela tahin için ihracat yapacaksak, helva için ihracat yapacaksak ve bir taahhüdümüz varsa bunu olumsuz etkiliyor. Yani bunların çözümünü yapmamız lazım, çözümünü bulmamız lazım. Tarım ürünlerindeki işte o biraz önce bahsettiğimiz çiftçiyi iyi bilgilendirmemiz lazım. En başından iyi anlatılıp bunun katma değerinin anlatılırsa tabii bu insanlara da bir yani ekonomik ve finans, çünkü bu insanlar aile geçindiriyor, bu insanların çocukları okuyor, bu insanlar bir emek veriyor. Bunları hepsini üst üste koyup bunları eğer memnun edebilirsek ben önümüzdeki dönemde neden olmasın diyorum. Yani biz tarımda çünkü çok ciddi bir potansiyele sahibiz ülke olarak ve hava koşulları da bize eğer destek verirse ben önümüzdeki dönemde iyi görüyorum, yani olacağını düşünüyorum.
Peki şunu da sorayım ya, özellikle hizmet ve mal ithalatında %16.9'luk bir daralma olmuştu bu çeyrekte. Dün gelen verilerde bunu da görüyoruz. Önümüzdeki süreçte üretim veya ihracatta yan etkisi olur mu? Çünkü Türkiye genel ihracat kompozisyonuna baktığımızda ithalata dayalı bir ihracat modellemesi var.
Ya tabii ki artacaktır mutlaka ihracat.
Ki kimyada da en çok olan sektörlerden biri.
Tabii ihracat artacaktır. Yani kimyada ithalatı önlemek zaten söz konusu değil. Biraz önce bahsettik bundan.
Evet.
İhracata katkısı olacaktır. Ancak ihracat açısından başka bir negatif taraf da şu. Özellikle Avrupa Birliği'nde veya diğer ülkelerde bir ciddi bir ticari korumacılık yaygın bir şekilde yapılıyor bu. Bu şekil değiştirerek daha kuvvetli bir oranda da yapılacak. Mesela bizim bu SEFİK'in gelecek raporlarında şundan da bahsediyor. Biz ithalat yaptığımız ülkelerden, o firmalardan şunu söyleyeceğiz. Biz Avrupa'da her türlü çevre koruma önlemlerini alıyoruz. Ciddi bir kaynak aktarıyoruz buna. Üzerimize düşen vazifeyi fazlasını yapıyoruz. Bunu onlardan da bekleyeceğiz. Dolayısıyla her türlü Döküman, evrak, standartlar açısından uyum bekleyecekler ve birçok buna benzer gündemde olmayan yeni korumacılık önlemleri gelecek.
Önümüzdeki süreçte yeni korumacılık önlemleri de bir miktarda.
Yani bir yandan artacak ama bir yandan azalacak. Yani çok kolay bir dönem olmayacak. Bir ileri bir geri gibi. Ama ihracatın toplamında bu sene geçen seneki rakama yakın, benzer bir rakam çıkacak diye tahmin ediyoruz.
Peki iş gücü piyasasına siz sektör olarak nasıl destek sağlayabilecek misiniz yılın son çeyreğinde?
Yani kimya sektöründe genellikle nitelikli insanlar çalışıyor ve kimya sektöründe herhangi bir ekonomik problem olduğu zaman firmalarımız genellikle eleman çıkartmıyor. Böyle bir yönteme hiçbir zaman gitmiyorlar. Çünkü elemanların maliyeti sektörün veya tesislerin büyüklüğü içinde aslına bakarsanız çok da büyük bir rakam değil. Dolayısıyla bunu katlanılabilir bir oranda ve ama amaç daha nitelikli, daha dinamik, genç ve yeni insanlarla sektörün yapısını kuvvetlendirmek ve Avrupa'daki, dünyadaki bu değişime ayak uydurmak. Örneğin dijitalleşme bunlardan iyi bir örnek. Yani birçok firma, yani bir örnekte karını bir dijitalleşme projesiyle %10 artıran firmalar var Avrupa Birliği'nde. Yani bunları yazılı olarak biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye bu şekle gidip birkaç kişinin katkısıyla ve bir altyapı desteğiyle karını çok fazla arttırabilir. Ama önemli olan ölçeği büyütmek. Türkiye'de kimya sanayicileri ölçeklerini büyütmek zorunda.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye Kimya Sanayiciler Derneği Başkanı Haluk Erceber, Erim Motor Genel Müdürü Ersin Şahin ve İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Öner'e diyor ve böylelikle bir cümle rica edeyim.
Son bir şey daha ekleyebilir miyim? Tabii ki efendim. 2-5 Kasım'da Türkiye'nin bir fuarı var. Kimya sektörüne çok ilgi. Bunu da üyelerimize ve sanayicilere duyurmak isterim. İstanbul Fuar Merkezi'nde uluslararası bir fuar. Çok da büyük bir katılım var. Sektörün, evet, aynen öyle.
Profesyonel bir fuar değil mi? Profesyonellere açık olan bir. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle beraber İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı da İlker Öner ediyor ve bir iş dünyasını bugünlük burada noktalarken yarın aynı saatte yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşçakalın.